An Ebi Yusuf'e Abdullah İbni Selam radıyallahu anhu kal. Yahudilerden ilk Müslüman olan ilk Yahudi alimi Abdullah bin Selam şöyle diyor. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Medine-i Münevvere'ye ilk gelişinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ilk mesajı önemlidir. Bir komutan edasıyla gelmedi. Bir sultan edasıyla Medine-i Münevvere'ye girmedi. Abdullah bin Selam bir peygamberin tavrını bekliyordu. Şöyle diyordu. Ya eyyühen nas, ey insanlar, efşüs selam, selamı yayın. Ve at'imut ta'am, ikram edin, yemek yedirin. Ve silül erham, yakınlarınızı gözetin. Ve sallu ve nâsü niyam, İnsanlar geceleyin uyurken siz gece namazı kılanlardan olun. Tedhulul cennete biselam, selamla, selametle, huzurla cennete girin. Hadis-i şerifi tekrarlıyorum. Medine-i Münevvere girişinde ilk mesaj efşüs selam, selamı yayın. Selam hadislerinde selamın yayılması emrediliyor. Bu sebeple Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma çarşıya çıkardı. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Esnafa selam verirdi. Eve geldiği zaman hanımın ne aldın, çarşıya çıktın deyince bugün selamı yaydım derdi. Bugün selamı yaydım. Efşüs selam, selamı yayın. Ve at'imut ta'am, yemek yedirin, ikram edin. Ve silül erham, yakınlarınızı arayın. Derece derece anne baba, kardeşler, kız kardeşler, amca dayı, hala teyze, çocukları, büyük anne, büyük baba, birinci derece, ikinci derecede yakınların aranması, sorulması, dertleriyle ilgilenilmesi. Çünkü minberden imam inerken cuma günü hutbeden sonra bütün mezheplere göre şu ayeti okur. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Allah adaletli olmanızı, iyiliksever olmanızı ve yakınlarınıza vermenizi emreder. Halbuki ihsanın içerisine akrabaya ikram etmek de var. Ama özellikle üzerinde duruluyor, yakın akrabaya vermenizi emreder. Ve sallu ve nâsü niyam. Geceleyin insanlar uyurken siz gece namazı kılanlardan olun.
Hararet basıyor, kalkıyorsunuz, su içiyorsunuz ama böyle bir adetiniz yok. Ramazan-ı Şerif'te sahura kalkıyorsunuz. Halbuki 2 rekat gece namazı kılıp sonra sahur yapsak, Ramazan'dan sonra da bu güzel sünnet-i seniye devam edecek. Sevgili Peygamberimiz için gece namazı vacipti. Gece namazını asla terk etmezdi. Ümmeti için sünnet-i seniye. Peki bunları yapan ne olur? Tedhulul cennete bisselam. Selametle, huzurla cennete girersiniz. Evet.